Çok dertliyim bu aralar. Çok. Şşt lan İsmail! Hey! Dur bakayım dur. Bana bak bakayım bir yol. İsmail. Bu aralar bir takım karmaşık duygular içerisine girmiş bulunmaktayım. Bana akıl vermen lazım Sadıç. Benimle konuşman lazım.
Vur Cemil vur. Sen de vur. Herkes vurdu sabahtan beri. Bir sen eksiktin, sen de vur.
Şşş! Lan! Eşek fıslıyor burada, sana diyorum ben. Ha? Duymuyor musun oğlum beni? Bakıyorsun öyle bana bön bön. Oğlum sana diyorum lan, ne susuyorsun? Konuşsana benimle. Bir şeyler deyiver bana. Ha? Görmüyormuş bu durumumu. Gerçi benimle konuşsan ne diyeceksin ki bana? Bir takım karmaşık işler içine girmiş bulunmaktayım ben. Şimdi sen bana diyeceksin bu karmaşık şeyler ne? Anlatıver bana diyeceksin. Ama ben sana bunu öyle anlatamayacağım. Hayat ne kadar da garip değil mi Sadıç? Ha? Ben şimdi o adamın şeysiyle öyle hep alay ettim. Öyle olmaz dedim. Böyle olur dedim. Şimdi işte o adamın şeysine... Bil biliyorum yani bu o işlerde onun gönlü yok oğlum. Biliyorum ben zaten onun gönlünün olmadığını. Onun gönlü olsa ben şeyde vermem yani biliyorsun. Ee, olmaz öyle, yakışık almaz bize. Ben öyle şeyler yapmam biliyorsun ama... Şimdi İsmail. Diyeceğim o ki İsmail ben... İsmail. Lan. İsmail. Lan. İsmail. Şşt. Lan. Nereye gidiyorsun lan? Alacağın olsun vallahi senin İsmail. Sadıcım burada oturup konuşurken kaçmak var mı lan? Ha? Vallahi alacağın olsun senin. İlla alacağın olsun.